Garipsemeyin. Bu felsefe de değil, ne olduğunu da bilmiyorum. Tuhaftır. Allah öyle bir Allah'tır ki, her neyse Allah başka bir şey yani. Acayip bir şey. Düşersiniz cennetten. Böyle işte Adem ve Havva bir semboldür, simgedir, vaka olmuştur, vakadır. Ama Kur'an önümüze koyarak simge ve semboldan aynı hayat bizde cereyan ediyor. Abi o cennetten. Sen diyorsun cennet. Adem cennette olduğunu bilmiyordu. Abi cennetteydi. Adem cennette olduğunu bilmiyordu. Bilseydi beka olduğunu bilecekti ve sen burada öleceksin en sonunda, şunu yersen beka bulursun yalanına kanmazdı. Cennet olduğunu, çünkü cennet ölüm yoktur. Bizim cennete yüklediğimiz mana Adem'de yoktu. Çünkü niye? Adem Adem'i bilmiyordu. Adem varlıktır. Adem a çekiyor, takke koyarsan böyle varlık oluyorsun. Adem dersen yokluk. Adem peygamber, Adem peygamber, Adem hiçliği bilmiyordu.
Çünkü cennet zıtların yeri değil.
Cennet zıtların cemi değildir. Senin cennet anlayışın onda yoktu ki beka bulacağım diye onu yedi. Bilseydi cennette ölüm olmadığını o yalanı yemezdi. Önemli olan cennette olman değil, cennette olduğunu bilmendir. Buna misal sarayda dahi olsan cehennemdesin diyor ustad. Allah'ını bilen, Allah'ını tanıyan, Allah'ını seven zindanda dahi olsa saraydadır, bahtiyardır. Ama Allah'ını bilmeyen, Allah'ını tanımayan, Allah'ını hakiki sevmeyen sarayda dahi olsa zindandadır, bedbahtır. Değil mi? Peki sarayda olduğunu da bilmiyor bakın. Sarayda olman önemli değil. Sarayda olduğunu bilmendir. Senin cennetin, bahtiyarlık budur.
Bahtiyar yapmıyor seni.
Yoksa o cennetinin cennet olduğunu bilemezsin, düşersin cehenneme. İlginç ders değil mi?
Çok ayıp.
Çok tuhaf. Risale-i tuhaf değil mi Allah'ını seversen ya?
Abi insaniyete verilen en büyük nimetlerden birisi de Allah'ın insanı kendisini insana ihsas ettirmesi.
Evet.
Ya.
O 31. pencerede söylüyor ya.
Ne diyor, ne diyor 30 bin pencerede?
Kendisini insana ihsas ettirmesi, hissettirmesi diyor.
Allah nimet, Allah nimettir. Bak 756 mıydı şu anlarda?
58.
58, 758. Allah'ın insanlara verdiği en büyük vücuttan hariç var ol, kör olsan, felç dahi olsan ümitim seni bu konuda seviyorum ya, tabi olabiliyorsun bana.
Varlık anlayışı var ya, varlık bilinci, şuuru bizde. Felsefede bilinç. Varım diyebiliyor musun? Felç dahi olsan, kör ol, ne olursan ol. Ben varım bir an diyebiliyorsan ne mutlu sana. Ondan hariç en büyük nimet Allah'ın varlığıdır. İşte diyor ki Allah'ın en büyük nimetlerinden bir tanesi de insana kendi varlığını hissettirmesidir.
Evet.
Var ettin beni, varlığından haberdar ettin beni. Ne güzel bir Allah ya. Böyle Allah olması lazım. Hoşuma gidiyor. Var ediyor, yetmiyor. Varlığından haberdar ediyor beni. Var ediyor, hiçbir şey yaramıyor. Cennet adamdı. O da cennetteydi ama cenneti bilmiyordu. Olduğun yer önemli değil. Onun için diyorum ya, Bursa'daki dağa çıkarken Bursa'daki o çınarı 900 mü 700 sene tabelası unuttum. 700'ün üzerinde bir yaşı var. 700 sene diyelim. 700 sene mi çınar, kereste, kütük mü yaşamak istersin? Bir saat insan mı? Bir saat insan mı 700 sene mi?
İnsan.
İnsan tabii ya. Deseydin veya desek insanlıktan hiç senin yoktur. Ne insan nedir bilmiyorsun ki o zaman. Çünkü bir an bile yetiyor. Onun için nerede olduğunu bilmiyorsan, sarayda dahi olsan zindandasın, bedbahtsın. Ama nerede niçin olduğunu, ben zindandayım ama niçin buradayım? Kimin adına buradayım? Zindan saray olur. Medrese Yusufiye olur. Cennetten ihraç edilmeyelim arkadaşlar. Cennetin içindeyiz. Yani onun davranışı davranışınızı belirlemesin. Bana böyle yapıyorsun. Ha ben de böyle yapıyorum. Bana mı dedin? Çakarım ben de ağzına bu sözü çak. Bu nedir? Kölelerin işidir. Çünkü benim davranışımı, konuşmamı sen belirliyorsun. Sana karşı adım atıyorum. Anladın mı Ahmet?
Elhamdülillah.
Çok güzel değil mi? Şimdi cennetten düşmemeye gayret edeceğiz he Ahmet?
İnşallah.
İnşallah. Sevgili kardeş, daldın da canım benim. Dalmayacaksın artık. Şükürler olsun inşallah. Böyle bir ders seviyemiz var. Şeyi çok hoşuma gidiyor. O tanımlamam karısına, o da kocasına. Terk ettiği boşluğu doldur. Benim hanım anasını bıraktı bana geldi. Ana olacağım aynı zamanda kocalıktan hariç. Babasını terk etti. Aynı zamanda babalık boşluğunda dolduracağım. Baba olacağım. Kardeş olacağım. Arkadaş olacağım. Zaten Müslümandır en azından. Müslüman Müslümanın kardeşidir.
Abi ben şimdi bir ay sonra evleneceğim. Şimdi ha?
Bir ay sonra mı?
Devamlı işte nişanlım bana şey diyor işte benim babam ben işte ağladığım zaman bana kıyamaz. İşte benim babam şöyle yaptı bana bunu getirir istediğim zaman bunu getirir. Ben işte sabah kalktığı zaman öper şöyle yapar. Hep bak bana şimdiden onları işliyor yani.
Allah. Onlar mı yazıyor sana?
Ha, onları işliyor bana böyle söylüyor ki ben onları bekliyor ileride yani. Aynı şeyleri şey yapıyor. Bakın ben de şimdi ha,
Fıtratının lisanıyla konuşuyor.
Allah Allah. O zaman sen bu ders sana bakıyor ya.
hakikaten ben ondan da <laughs> böyle acayip oluyor.
Sanki seni anlatıyoruz ha.
Abi kime bakmıyor ki?
Kime bakmıyor ki?
Zaten abi kadında bir tane fıtrat var abi. Çok sevdiği böyle babasının dışında çok sevdiği bir erkeğe abi hep babasına benzetiyor abi. Onu sana empoze etmeye çalışıyor yani. Devamlı diyor ki mesela sen babama benziyorsun. Şu hareketin de babama benziyor. Yani aslında sana şu mesajı veriyor.
Vay be.
Babam gibi ol diyor yani.
Ya. Çünkü o kız büyürken erkek modeli hep babayı gördü. Erkek deyince hep baba gibi hatırlıyor. Zalimse zalim. Onun için ben çok kardeşlerime, çok hani ailelere giriyorum ya size diyor Allah razı olsun çayınıza yemeğinize geliyorum. Böyle baktığım zaman mesela birisi vardı susu şey yapmış, sorunu. Abi dedi suç bende dedi, kızı ağlıyor. İki çocuğu var. Niye dedim? Nasıl anladın? Ben diyor babam çok zalimdi. Anneme çok zulmetti. Ben dedim ki kız iken asla evlendiğim zaman kocamın hiç gözünü açtırmayacağım. Hiç fırsat vermeyeceğim zulmüne. Her söylediğine kedi gibi saldırdım diyor. Ta ki sindirmek için yaptım. Abi senin psikoloji derslerini dinleyene kadar. Yanlış yapmış. Babam zalimdi. Annem mazlumdu. O ezikliğimi böyle gidermeye çalışıyordu. Oysa kocam hiç de böyle değil diyor. Yani kocası gibi, anne babası gibi kocasını düşün. Ben nasıl yaparım ya kanıma, yani hayal edemiyorum yani. Şiddetli bir şeydir. Ya, bilmiyorum. Allah göstermesin ama anlamıyorum yani. Ben anlamıyorum. Ben mesela niye öyle diyorsun? Ben 80 ihtilalinde sorgulanan bir insanım. Kur'an harfleriyle öğrettin diye 80 ihtilalin içeriye alınan insanım. Şiddetleri çok gördüm. Bunu gördüğüm halde bu bir çeşitini anlatıyorum. Dershanede her türlü şeyi gördüm. Kovuldum, tard edildim, başka yerlere gittim, oradan terk ettim. Ama hiçbir zaman pes etmedim. Hiçbir zaman inanın sizi kandırma Allah'a kandırma. Mukabele bir misil yapmadım. Çekip gittim. Hiçbir zaman kavgaya girmedim. Karşılarına kimse dikilmedim. Baktım burada şey yok. Ben de kavga etsek. Zaten bunun tadı yok. Galip olsam bile tadı yok.
Galip olsam tadı yok. Ne anlatmaya çalışacağım size bak. Ben en mukaddes mekanda, beşerdir, emsalsın. Tamam mı? Ya emsaller var ya, karı koca da emsaldir vesaire. Biz de emsalız. Baktım hemen çekip gittim. Yurt dışına çıktım, başka yerlere gittim, senelerce gelmedim, terk ettim ve ayrıldım. Çok yere ayrıldım. Ve ama asla galip dahi olsam orada huzur kalmayacağına inandığım için mukabeleye girmedim. Hiçbir zaman. Beni yakından bilen arkadaşlar var. Siz de duymuşsunuzdur. En acımasız bana göre tabii, herkesin tahammül şeyi var. Oklavalardan geçtim. Niye anlatıyorum? Böyle bir şeylerde sakın bu mukabeleyi bilmisiyle girmeyiniz. Galip dahi olsa mağlupsun. Evde huzur olmadıktan sonra galip olsa ne olur? O zaman ne yapacaksın? Yaptığımı yap. Kur'an öyle diyor. Hecren cemila. Güzel bir şekilde uzaklaş. Ya bir ceketini al çık.
Üç yerde diyor.
Efendim abi?
Üç yerde diyor abi Kur'an.
Üç yerde mi diyor? Hecren cemila. Ha, onu bilmiyordum üç yerde mi? Hecren güzel bir şekilde uzaklaş diyor. Kavga et demiyor. Terk et. Bir duşa gir. Bir çay iç. Paran varsa gel beni dağlara bana da koy, bir parka gidelim, bir kahve ikram et bana. Ama kahve parasını sen vereceksin. Allah Allah. Çok hoş değil mi Risale? Risale ne biliyor musun? Kaçtı bugün söylediğini Abdullah? 441 mi? 43 mü?
4.
He?
444.
444. Bak Risale neymiş? Dayanamayacağım ya. Öpecek miyim öpmeyecek miyim siz karar verin. Risale-i Nur ne yapıyor? 444. Şu alar. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi asrın içtimai cemiyet hayatını ve cemiyetin ruhi ve dini hastalıklarını teşhis etmiş ve müzminleşmiş,
Kronik hale.
kronik hale gelmiş içtimai illetleri tedavi edecek şekilde Kur'an-ı Hakim'in hakikatlarını ilahi bir emir ile bu zamanda yaşayan bütün insanlara arz etmiştir. Bir daha okuyayım. Bu kadar. Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi asrın içtimai ve ruhi ve dini hastalıklarını teşhis etmiş, <clears throat> müzminleşmiş içtimai illetleri tedavi edecek şekilde Kur'an-ı Hakim'in hakikatlarını ilahi bir emir ile, yani ilahi emir olmasa gene yapamazsın. Mesela ben Kilom, sağlığım dahi olsa diyelim misal, adam kilo 120 kilo falan gelse veya şu aç olacaksın deyince yapamıyorsun. Ama hasta dahi olsan Ramazan'da ilahi emir olduğu için yapabiliyorsun. Risale-i Nur bunları Kur'an-ı Hakim'in hakikatlarını ilahi bir emir ile bu zamanda yaşayan bütün insanlara arz etmiştir. Aile hayatımızda samimi ve ciddi vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakarane merhamet yoksa ne olur? Ve iman ahiret o hanenin saadetine hükmetmezse, yani ahiret inancıyla bu evde olur. Merhamet ve şefkat, hürmet yani itaat ve merhamet. İtaat kadından, merhamet erkekten, ancak ve ancak ahirette iman nispetinde olur. Çünkü haddini bilir, hududunda kalır, kul hakkından korkar. Ahirete inancı pek olmayanın kul hakkını takmaz. Kul hakkına inanmayanın kul hakkını kale almaz. Ahirette kefene bürünüp haşir meydanında o cehennemin o senaryosu anlatılan şeyleri kale almayan insan her türlü mezalim yapabilir. Onun için eğer bir ailede samimi ve ciddi, vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli fedakarane merhamet yoksa bir. İki, imanı bil ahiret, iman ahirete iman o hanenin saadetine hükmetmezse biz de o cennetten ihraç edilmişiz.